Arkadaşlar, sulama yaparken bir adet dana burnu yakaladım. Böceği daha öncesinde paylaşmıştım fakat bu canlısı. Şimdi civcivler kendisini görünce annesi gördüğünüz gibi alan kaçıyor. <laughs> Onun adı Ronaldo zaten. Acayip çalım atıyor civciv. Yakalayın. Kardeşinizde büyük hazine var. Boğaz kavgası <laughs> doğada da geçerli. <laughs> Gel buraya, gel gel gel. Evet, ağzında dana burnuyla. Gelin bakalım. Gördüğünüz gibi Ronaldo hepsini çalımladı. Boşuna <laughs> Ronaldo demiyoruz kendisine. Gel gel. Yakalayın. Kardeşinizde. Yakalayın kardeşinizi ama Ronaldo çok felaket çalım atıyor arkadaşlar. Acayip top saklıyor. Evet, dana burnunun görüntüsünü alan geliyor arkadaşlar. Ronaldo'yu görüyorsunuz. Topu feci <laughs> şekilde saklıyor arkadaşlar. Hiç kaptırmadı. Evet, gördüğünüz gibi yine kardeşi topu kapmaya yeltendi ama yine kapamadı. Görüntüden çıktılar. Kaydı sonlandırıyoruz.